Öldü amına koyayım.
Gel bile. Gel gel bir V S atak gel. Sürteyim gel. Hemen. İki dakika.
Arkadaşlar arkadaşlar işler karıştı. Sait bana meydan okudu. Şu an bot side'ı kırk beş F P S'te ineceğim. Hatta dur altmışa da çekmiyor telefonu. Arkadaşlar bir kırk beş F P S deneme videosu çekiyorduk biz, kasıyor mu kasmıyor mu diye. Sait de illa V S atak Poco X üç Pro'ya geçti. İyice bir kendine böyle bir şey sanıyor. Sait'i şimdi pişman edeceğim bu yaptığı şey. Bir dakika bir kendimi doğrulayayım. Tamam gel.
Reloading!
Ne oluyor oğlum? Dur dur dur.
Point for the red team!
Olaylar karışacak. Arkadaşlar Sait'e yenemeyeceğimi biliyorsunuz yani. Ben onun çırağı yani ustasıyım. Kaç iki tane videomuz var Sait'le.
Cover me!
Nerede? Halledeceğiz. Sıkıntı yok oğlum, olur böyle şeyler ya. Hemen iki sıfır oldu ya, o çekmeye gerek yok. Ben
Üç oldu kardeşim. Susma abi. Ben biraz bu arada
oyuna fokuslanıyorum arkadaşlar. Siz bir abone olup like atın. Nerede bu?
Reloading!
Vay ananı avradını. Dur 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 dur. Olaylar karışacak arkadaşlar. Bir dakika, bir tık olaylar karışacak. Şunu altmışa çek. Tamam gel. Oğlum sen var ya, bana meydan okumak kim, sen kim la Sait?
Expired!
Bittin
Cover
Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun?
me!
sen, bittin. Şu tümünü aç, belki konuşur bu. Gel. Buradayım, gel.
Reloading! No mercy!
Ne yapıyor lan?
Cover me!
<laughs> Oğlum bu ibne Poco X üç Pro'ya geçti, kendini bir şey sanıyor.
Reloading!
Korkmuyorum artık ondan.
Lan iki lokma karnınız doydu diye adam mı oldunuz lan?
Oğlum bak, harbi halledeceğim. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Cover me!
Bana güvenin. Nerede?
Bak şimdi bak. Enayiye bak.
Target down!
Enayi. üç sıfırdan direkt comeback'e yaptık.
Reloading!
Oğlum ben bu arada niye kırk beş F P S başladın diyorsanız bundan önceki izlediğiniz video zaten biliyorsunuz.
Cover me!
Bir takipçimizin isteği üzerine şey denemiştik. Ne oldu lan?
Nice shot!
Senin ne yapacağını bile tahmin ederek oynuyorum.
Reloading!
Bir takipçimiz abi kırk beş F P S al, ekran kaydında kasmayacak, farkı göreceksin falan demişti. Onu deniyorduk tam, hatta o videoyu tam bile çıkaramadım daha. Bu geldi la V S atak, V S atak.
Killing spree for the blue team!
Bunun içinden geçeceğim yani. Bir kudurdu, anladın mı? Kudurttum yani. Kudurtacağız arkadaşlar sayıda. Gel. Hayır ya oğlum bak. Halledeceğim. Dur vallahi halledeceğim. Sayıda yenilmek gibi bir lüksümüz var mı? Yok abi, halledeceğiz. Büyük konuşmayı sevmem.
Cover me!
Ama Sait yaptırıyor bize bunları abi. Çık lan.
Target down!
Aynen kanka bak şu an beni yendin ya. Şu an beni yendin ya. Bu arada benim elimin ısınmış hali değil abi.
Reloading!
Vallahi ısınmış hali değil. Bir
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
de o halde oynuyorum şu an ben.
Cover me! Nice shot!
Oğlum bak vallahi elimin ısınmış hali değil diyorum ya, harbiden değil. Ne oldu lan?
Reloading!
Bak şu an yendin Sait, şu an şu an.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Kill!
Mal gibi yere yatıyor bak Allah aşkına ya. Bir de beni yenecekmiş ya bu.
Cover me!
Oğlum sen benim öğrencimsin, öğrencim, öğrencim.
Mükemmel bir hocasın. Ama kabul et. Öğrencin de mükemmel. Hocam! Boynuz kulağa geçti, kabul et!
Dead!
Sait botsun Sait. dokuz dört oldu. Bu arada ara ara F P S düşmeleri oluyor.
Reloading!
O da telefon bir tık ısındı ondan dolayı muhtemelen. Ulan var ya onu da alıyordum. Onu da alıyordum da. Halledeceğim. Halledeceğim abi. Sait'e yenilmeyeceğim ya. Sait'e acımayacağım hatta. Dur bu saatten sonra beş kill fazla lan buna. Ay. Çok güzeldi ha.
Nice shot!
Şurada pik açtım ya. Bak orası çok iyiydi.
Cover me! No mercy!
Mal gibi yere yatıyor. Buna yumruk deneyelim mi lan? Buna yumruk deneyelim. Dur dur.
Dead!
Ulan var ya canı ya tam vuramasam yani biraz canı olsaydı ayarlayabilsem yumruk gidecektim de yok gidemedik. Baba M yedi çekmiş şerefsize bak. <laughs> M yedi çekti, M yedi kudurdu kudurdu. Ver lan bana da. Ben de A K çekerim o zaman gel. Ya ciddiyeti bozacak V S'nin ya. üç kask yelek de alıyor şerefsize bak.
Expired!
Sait bunu yaptığın için var ya sana çok ağır bedel ödeteceğim şimdi bak gel. Bak bak şu tavayı şimdi nasıl senin bir yerine saplayacağım gel. Gel gel. Nereden oynayacaksın sen? Dur dur vuracağım bunu arkadaşlar.
Nice shot!
Bir tava mava deneyeceğim buna.
Reloading!
Enayiye bak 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 bak. İş iyice çığırından çıktı lan adam groza muroza çekmeye başladı. Şu an kuduruyor nasıl ölmedim diye ama ustasıyım işte farkında değil ki.
Reloading! Killed!
Lan bir ölme ya. Lan bir ölme be. Lan benim tavam nereye gitti?
Lan öldürmese var ya. Tava deneyeceğim de deneyemiyorum ya. Salmıyor. Ulan daha bir dakika varmış. Tamam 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 ben son yirmi dört saniye sandım, dur. Zaten maçı aldık garanti. Buna biraz fantezi yapacağız şimdi.
Cover me!
Lan bir ölme Sait ya. Öf.
The blue team leads with thirty seconds left.
Ölmese var ya. Çok basitsin be Sait. Çok basitsin be.
Clear!
Ay <laughs> mal. Mal yumruk yedi mal. <laughs> Geri zekalı.
Nice shot!
Sait hayatının bak hayatının rezil oluşuydu bu video.
Blue team victory.
Yemin ederim hayatının rezil oluşuydu. Gel lobiye, ne yapacağım şimdi sana bak gel. Gel. Benim ses geliyor mu?
Peşi ses geliyor mu ses?
Seninki geliyor, benim geliyor mu?
Yok.
<laughs> Yok diyor. Sait ne oldu kanka? Lan bot Sait.
Kulaklığım kötü.
Ayakta yumruk yemeler falan ağlatırlar adamı be kardeşim.
Eğimim kayıyor.
Eğimim mi kayıyor? Bana ne lan bundan? Poco X üç Pro'ya geçtim abi. Geçtim. Ne oldu? Ne oldu? Bana onu açıklasana bir. İzleyicilere buradan ne diyorsun şimdi? He? Ne diyorsun? Ağladın ağlattık kanka. Hayırdır yani. Bana bir onu söylesen. Poco X üç Pro'ya geçtin adam mı oldun lan?
Alo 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 alo. Ne konuştunuz lan?
Ya Poco X üç Pro'ya geçti adam olduğunu sandı, verdik ağzına yani arkadaş.
Hı hı.
Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. İşte sayıda bir saplayış. O benim çırağım. Yıllardır benim iki üç yıldır çırağım. Geldi ustasına meydan okudu. Bir daha da meydan okumaması gerektiğini anlamıştır inşallah diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.